Zagor, Kara Büyü. Okufe adındaki zengin çiftlik sahibi Haiti adasından Voodoo dinini kaldırmayı aklına koymuş. Amacına ulaşmak için adam öldürmekten çekinmemektedir. Ona engel olmak isteyen yerli din adamları kara büyü yapmaya karar verirler. Ne yapacaklarını biliyor musun? Ne bileyim. Bokorların güçlerinin sınırı belli değildir. Bazen benim gibi maskaralık, bazen de en akıl almaz olağanüstü şeyler yaparlar. Baron Samedi. Ne olursa olsun bu adamların yaptıklarına bir göz atmak isterdim. Ne dersiniz acaba? Ne söyleyeceğini biliyorum Zagor. Yalnız seni uyarmam gerek. Bu büyücüler ayinlerine yabancıların tanık olmasına hiç hoşlanmazlar. Şayet kendilerini gözlediğimizi fark ederlerse bizi parçalarlar. En iyisi buradan uzaklaşmak. Akıllıca sözler. Ama doğrusu ben de senin kadar merak ediyorum. Bir göz atmaktan bir şey çıkmaz. Gerçekten çok sevimli adamsın Dansör Goet. Ne sevimlisi? Şuursuzun biri. Sadece senin gibi şuursuz adamın biri bu. Hay Allah kahretsin bela. Bu geceki neşemizi tamamlamak için bir mezarlığı ziyaret eksik kalmıştı. Duvardan mı atlayacağız? Buna gerek yok. Ölülerini gece yarısı ziyaret gelecekleri için daima gizli bir geçit vardır. Bahse girerim ki... Evet, tahmin ettiğim gibi bu taraftan. Duvardaki gizli delikten öteki tarafa geçen üç arkadaş kendilerini mezarlığın ürkütücü havası içinde buldular. Dev bir haçın çevresinde toplanan insanların birlikte söylediği ilahi gecenin sessizliğini bozuyordu. Baron Samedi! Baron Samedi! Şunu görüyor musunuz? Kenskofe tepesinde yaşayan bir büyücüdür. Baron Samedi.
Şu zayıf olan da Mozette. Bazıları onun 120 yaşında olduğunu söylüyor. Bazıları da 3 kez ölüp tekrar dirildiğini iddia eder. <laughs> Anne. Kim bu gelenler? Ne taşıyorlar öyle? Şşt, bilmiyorum. Vay canına. Baron Samedi. Baron Samedi. Tullius. Fakat bunlar... Sus. Gelin. Buradan gitsek iyi olacak. Fakat... Hay Allah. Bu kadar acele etmeye ne gerek vardı? En doğrusu. Ben... Evet, doğrusunu isterseniz kara büyü hakkında bildiklerime göre az sonra içeride müthiş şeyler olacak. Sinirlerimizin dayanamayacağı, aklımızın alamayacağı garip şeyler. İnanın bana. Bence işi fazla büyütüyorsun Dansegoet. Az önce gördüklerimiz Chico ile katılmak şansına uğradığımız baskınlarda ölenlerin cesetleriydi. Bunlardan biri de deniz kazasından sonra bize yardım eden Tullius'tu. Evet, onu ben de tanıdım. Hatta Mambolorgina ve diğerlerini de tanıdım. Tahminime göre bu basit bir cenaze töreninden başka bir şey değil. O'Keefe'nin kurbanlarına son defa veda ediyorlar. Bundan ben de emin olmak isterdim. Ama sonucu tahmin tamamen başka Zagor. Zombilerden söz edildiğini duydun mu hiç? Zombi mi? Hayır. Bu da ilk kez duyuyorum. Güzel. Bu garip sözün ardında adanın en eski sınırlarından biri gizli. Zombiler birinden emir alıyormuşçasına bir makine gibi emirlere itaat eden ve bütün duygulardan yoksun kimselerdir. Bazılarına göre bunlar kuvvetli bir hipnotizmanın ya da büyünün etkisinde olan normal insanlar. Diğerlerine göre ise bokorların büyüsü ile canlanan ölülerdir. Anneciğim, bak sen.
Halk bazı şeker kamışı tarlalarında bu tip kimselere rastlandığını belirtiyor. Olağanüstü durumları nedeniyle yorgunluk ve hastalıklara karşı duyarlı olmadıkları için işçi olarak tercih ediliyorlar. Hay Allah, bugüne kadar pek çok ilkel halk tanıdım ve en inanılmaz batıl inançlarla karşılaşmaya alışkınım. Ama inan Haitililerin hayal gücü bunların hepsini bastırdı. Son olarak da bu zombiler çıktı ortaya. Korkarım şimdi büyücülerin O'Keefe'nin kurbanlarını diriltmeye çalıştıklarını iddia edeceksin. Öyle. Önüne geçilmez bir çığ gibi düşmanların üzerine salacaklar onları. Kara büyünün bu gece yapacağı yardım bu intikam olacaktır. Onun için de çiftlikten uzak durmanı öğütlerim Zagor. Çünkü orada oturanların hepsi ölüme mahkum artık. Fikirlerin öylesine karamsar ki bir komedyenden çok emekli bir cenaze levazımatçısına benziyorsun dostum. Karamba karambita, sen dansör değil, paravlacılar kralısın. Haydi canım, dirilen ölüler, masaya inanacak değilsin herhalde. Hay Allah. Baron Samedi, Baron Samedi. Bunca yıldan sonra hala nereye inanıp neye inanmayacağımı bilmiyorum. Ama ben sadece içime doğan tehlikelerden sizleri kurtarmak istiyorum. Teşekkürler dostum. Fakat yine de planından vazgeçmeyeceğim. Bundan rahatsız olmayacağını umarım. Kim bilir? Belki iyi bir uyku sana fikrini değiştirir. Ha, neredeyse sabah olacak ve biz hala gözümüzü kırpmadık. Gelin, yakında bir müşterimin evi var. Geçen hafta onu korkunç bir diş ağrısından kurtardığım için bizi misafir etmekten memnun olacaktır. Onu nasıl tedavi ettin? Nasıl mı tedavi ettim? Bununla. Sevimli zencinin tahminlerinin aksine dinlenmekle geçen saatler Zagor'un fikrini değiştirmemişti. Ve böylece ertesi gün akşama doğru hava kararmak üzere yola daha erken çıkmamız gerekiyordu.
Neyse ki çiftliğe epeyce yaklaştık. Ama hiç olmazsa 5-6 saat dinlenerek kendimize geldik biraz. Hay Allah. Karamba karambita. İkinci kurşunu beyninize yemek istemiyorsanız kendinizi tanıtın. Ne oluyorsun ahbap? Biziz. Zagor ile Chico. Ne çabuk unuttun bizi. Zagor ile Chico? Vay canına. Hay Allah, doğruymuş. Nereden çıktınız böyle? Sizi öldü sanıyorduk. Pek haksız sayılmazsın. Javier'le Kunz o uğursuz kulübede postu deldirdiler. Allah kahretsin. Sözde en kolay baskın sizinki olacaktı. Hey Cloud! Bay O'Keefe'yi uyandır. Ward, sen de herkesi topla. Zagor ile Chico döndüler. Hay aksi şeytan. Bay O'Keefe, yeni haberler var. Yine ne oluyor? Zagor burada. Arkadaşını da kurtarmış. Peki ya Dansör Goethe? Galiba kulübesiyle birlikte ortadan kaldırmışlar onu. Meksikalı kendisini oraya kimin götürdüğünü anlamış mı? Hayır, anlaşılan hiçbir şeyden şüphelenmemiş. Peki Cloud, birkaç dakikaya kadar geliyorum. Böylece az sonra, böylelikle Javier ve Kunz'u da kaybettik. Odile babanın kulübesindeki baskında ölen Maxman ve Schumacher'le kaybımız 4'e yükseldi. Geçen gece de bize pahalıya mal oldu. Öyle. Hele bir de oğlunuzun gizlendiği yere bıraktığınız iki bekçi köpeğini de hesaba katarsanız gerçekten pahalıya mal oldu. Fakat neler söylüyorsunuz ben ne demek istediğimi pekala anladınız Bay O'Keefe. Uğursuz komediniz sona erdi artık. Ronnie Boy'u kendi gözlerimle gördüm. Saçma bir sebep yüzünden şuursuzca işlediğiniz cinayetlerin adalet önünde hesabını vermeye hazırlanın. Vay canına. Bunu hiç beklemiyordum işte. Ne yazık ki gerçek bu beyler. Ada halkına karşı giriştiği iğrenç katliamlarına bizi de ortak etmek için bu acıklı ve o derece etkili hikaye uydurdu. Beni ikna etmek için ise sahte suikastler tertipledi. Önce Bosambo'ya, sonra da Chico'ya karşı.
Pekala Zagor. Hareketlerimin yanlış yorumlamaması için bazı oyunlara başvurdum. Ama bütün bunlar amacımın yüceliğine halel getirmez. Evet. Çünkü büyücülüğün ve putperestliğin son kalıntılarına karşı giriştiğim bir mücadeledir bu. Sonunda bütün ada halkı bu yaptıklarımdan dolayı bana teşekkür edecektir. Çılgının birisisiniz siz O'Keefe. Böylelikle geleceğinizi de tehlikeye sokmamış oluyorsunuz. Silahınızı verin bana. Yarın sabah sizi Port-au-Prince polisine kendim teslim edeceğim. Ne kadar acelecisin delikanlı. Bana kalırsa meseleyi fazla büyütüyorsun. Bay O'Keefe size küçük bir yalan söylemişse ne olmuş yani? Karşılığında son derece cömert davrandığını kimse inkar edemez. Öyle değil mi çocuklar? Haklısın, doğru. Hem ben dövüşmek için geldim buraya. Ve beni sadece anlaşma şartlarına gereği gibi uyulmayı ilgilendirdi. Kararlaştırılan ücreti ödediğiniz sürece de sizin hesabınıza silah kullanmaya devam ederim Bay O'Keefe. Benim fikrim bu. Ben de aynı şekilde düşünüyorum. Ayrıca bu zenciler uygarlığın ilerlemesini engelleyen vahşilerden başka bir şey değildir. Gittikleri her yerde saçma fikirlerini ve adetlerini yaymaya çalışacaklardır. Peki ya sen ne diyorsun bu işe? Ben bu meseleyi ta başından beri biliyorum. Sonra Zagor'un kışkırtmak için akrepleri saldırısını ve Chico'nun kaçırılmasını da bizzat ben düzenledim. Ama öfkeleneceğine yufka yürekli bir kuzu gibi davrandı. Hay Allah. Madem öyle, sen de çok sevgili patronunla arkadaşlık edersin. Silahını al onun Basambo. Size gelince kiralık haydut sürüsü. Karar vermeniz için birkaç dakika müsaade veriyorum. Ya bu canileri kaderleriyle baş başa bırakırsınız ya da onlarla birlikte hapishaneyi boylarsınız. Hay Allah! Bu adamın niyeti gerçekten ciddi. Bak hele ne aptalca bir düşünce. İyi düşün delikanlı. Bize bu şekilde davranmakla eline ne geçecek? Haydi silahını yerine koy da rahatça konuşalım bu meseleyi. Hayır. Kımıldama yerinden Todd.
Eğer tutumun gerçek nedenini anlamak istiyorsanız siz bilirsiniz. O'Keefe'nin kirli paralarının parıltısı onun iğrenç dolaplarını görmenize engel oluyor anlaşılan. Atın üzerine çocuklar. Hay lanet. Tam zamanıydı Claude. Alçaklar, uğursuz herifler. Bu işi bitirelim artık. Hayır, öyle değil. Ölümlerini Voodoo mensuplarının üzerine atacak bir hile düşündükten sonra temizleriz onları. Haydi, şimdilik zararsız hale getirmekle yetinelim. Sıkıca bağlayın onları. Bilhassa Zagor denen o azmana dikkat edin. Kuvvetli adelelerinden her şey beklenir onun. Gerektiğinde beynine sıkacağım kurşunu. Adeleleriyle de durduramaz. Birkaç dakika sonra. Güzel. Şimdi durumu bir gözden geçirelim. Her şeyden önce Port-au-Prince'deki evde neler olduğunu kesin bir şekilde öğrenmeliyiz. İsterseniz bu işle ben hemen ilgileneyim Bay O'Keefe. Peki ama yanına birini daha alsan iyi olur. Siegel'ı mesela. İkinci olarak yapacağımız şey... Bay O'Keefe, patron! Frankie'nin sesi bu. Tarlada nöbet tutuyordu. Hey millet! Ne oluyor Frankie? Delirdin mi? Ne delirmesi? Hayır, hatta aksine. Bilmiyorum. Daha doğrusu evet, belki de aklımı kaçırdım. Çünkü gördüklerim... Hay lanet. Haydi Frankie, ne olduğunu anlatmayacak mısın hala? Evet söylesene. Yine bağırdın öyle. Konuş be adam. Ne gördün dışarıda? Bir grup zenci, 10 kişi kadar bu tarafa doğru geliyorlar. Silahlı mı? Hepsinin eli de palalar var ama asıl...
Bu sersem vahşilerden korkacak değiliz. Silahlarınızı alın çocuklar. Evet, onlara güzel bir karşılama töreni hazırlayalım. Hey, durun da sözümü bitireyim. Asıl kanımı donduran şeyin ne olduğunu söyleyeceğim size. Evet, seni dinliyoruz. Haydi anlat. Zencilerin başında Tullius ile Lorgina vardı. Nasıl? Sen aklını kaçırmışsın Frankie. Sakın sarhoş olmasın. Sarhoş mu? Ben mi? İnanın, dün geceden beri ağzıma bir damla içki koymadım. Geçen gecelerde yaptığımız baskınlarda ölen rahiplerimi kastediyorsun. Evet, ayrıca hepsinin garip bir görünüşleri var. Tek kelime konuşmadan robot gibi yürüyorlar. Sonra bakışları da sabit ve donuk. Yeter Frankie. Uzun süre nöbette kaldığın için yorgunluktan sinirlerin gerilmiş olmalı. Haydi iç biraz. İyi gelir. Sonra da bizimle atış yapmaya hazırlan. Onları görüyor musun Claude? Hayır, henüz görmedim. Ay ışığı ortalığı yeterince aydınlatıyor. Ama yerden yükselen buharlar. Durun galiba. Hey! İşte oradalar. Tam karşımızda. Haklıymışsın. İlk bakışta 10 kişi kadar oldukları anlaşılıyor. Sersem herifler. Mezbahaya giden sığır sürüsü gibi yürüyorlar. Daha iyi. Böylece işimizi çabuk bitiririz. Bırakalım biraz daha yaklaşsınlar. Birkaç metre sonra tamamen aydınlığa çıkacaklar. Aynı anda. Zagor, Zagor. Beni duyuyor musun? Evet Chico. Anlayamadığım bazı şeyler oluyor. Bilmiyorum, beynimin içi uğulduyor. Sesini bile zor işitiyorum. Ben de henüz kendime geldim. Ama yanılmıyorsam bu çakallar bir çarpışmaya hazırlanıyor. Çarpışmaya mı? Kimle? Kim bilir. Belki de polislerle veya... Hayır! Hayır olamaz. Tullius da kendisi. Tullius bu. Allah kahretsin. Yanındaki de Titon. Geçen hafta Pontville'de ölmüştü.
Ayın parlak ışıkları ağır ağır ilerleyen şekilleri şimdi tamamen aydınlatıyor. Korkunç görünümlü, taşlaşmış yüzlerinde hiçbir heyecan ifadesi görünmüyordu. Bu gerçek dışı manzarada sadece silahlarının parıltısı yaklaşmakta olan tehlikeye haber veriyordu. Fakat çok saçma. Bu adam ölmüştü. Hepimiz gözlerimizle gördük bunu. Norgina da öyle. Hatta ona ben ateş etmiştim. Bunlar zombiler. Mahvolduk. Kapa çeneni. Kabot. Zombi diye bir şey yok. Hiçbir zamanda olmadı. Ada halkının uydurmaları hepsi. Beni korkutmak için hazırladıkları uğursuz bir tuzak bu. Sadece öldürdüğümüz zencilere benzeyen adamlar seçmişler, o kadar. Ve biz onları da temizleyeceğiz. Seyredin şimdi. O'Keefe dikkatle tüfeğini doğrulttu ve grubun başında yürüyenin tam kalbine nişan aldı. Silahını ateşlediğinde adamın gömleğinde açılan delikten hedefini şaşırmadığı anlaşılıyordu. Fakat durmadı. Şeytan götürsün. Siz de ateş etseniz aptal herifler. Ne bekliyorsunuz? Ben aklımı kaçıracağım. Kurşunlar hiç tesir etmeden delip geçiyor. Hayır. Doğru değil. Doğru değil. Devamı gelecek sayıda.